Benim yaşım çok küçüktü, omuzumda yük büyüktü. Eskilerle büyümüştüm, her bir yanım hep söküktü. Yamalı elbise giyerdim, dört bir yanım hep söküktü. Dağlarda çiçek açardım, güneş vursa ben kaçardım. Gözelerden su içerdim, hey gidi hey çoban Aslı, vay gidi vay çoban Aslı. Eşek üstünde gezerdin, eşek üstünde gezerdin. Hey gidi hey çoban Aslı, ne günlerdi çoban Aslı. Gurbet eller vurdu beni, dost bildiğim kırdı beni. Kul kaderini yaşarmış, nere gitsem buldu beni. Canı yanan eşek at geçermiş, Fizan'a gitsem buldu beni. Dağlarda çiçek açardım, güneş vursa ben kaçardım. Eşek üstünde gezerdim, eşek üstünde gezerdim. Hey gidi hey çoban Aslı, vay gidi vay çoban Aslı. Ne günlerdi çoban Aslı, gözelerden su içerdim, derelerden su içerdim. Ne günlerdi çoban Aslı, vay gidi vay çoban Aslı. Altı yaşta altmış oldum, yedi yaşta yetmiş oldum. Erken yaşta dertle doldum, ne aradım neler buldum. Erken yaşta altmış oldum, ne aradım neler buldum. Kaderime şükrederim, kaderime şükrederim. Dağlarda çiçek açardım, güneş vursa ben kaçardım. Gözelerden su içerdim, vay gidi vay çoban Aslı, hey gidi hey çoban Aslı. Eşek üstünde gezerdin, eşek üstünde gezerdin. Vay gidi vay çoban Aslı, hey gidi hey çoban Aslı, Aslı hemi.